Sevgili Mustafa Bey, finans tecrübeniz vardır ama gerçekleri hiçbirimizin sarktırmaya hakkı yok.
Teşekkür ederim.
Dediniz ki halkımız bu kur garantili TL mevduatına itibar etti. Allah aşkına Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu'nun sitesine ve Merkez Bankası bilançosuna bakın. Merkez Bankası rezervi ne kadar idi o gece? 7 milyar dolar. Şimdi siz bunu bilen biri olarak demek ki halkımız ona tevazu göstermedi çünkü döviz tevdiat hesaplarımız ortada. Şimdi çıkıp buraya diyorsunuz ki halkımız tevazu gösterdi. Halkımız tevazu göstermedi. İddianızı ispatlayamadınız diyorsunuz. Bakın teveccüh etti demek bunu yaptı demektir beyefendi ama bakın sonra bana kızıyor diyorsunuz. Dur bitireyim.
Ya lütfen.
Mustafa Bey konuşurken ben bir şey söyledim mi?
Sayın Erdoğdu, genel kurula hitap edin lütfen.
Değerli arkadaşım bakın şimdi siz diyorsunuz ki hiçbir şey olmadı. Viop'ta 5 dakika kala %10 barajının %80'e indirilip bir sürü insanın teminatsız bırakılarak 18 liradan döviz alan bir adamın dövizinin 3.60'dan satılmasına gönlün razı mı? Yazık günah değil mi bu insanlara? Üstelik bunlar fiziki döviz talebi olmasın, memleket zora girmesin diye küçük ihracatçı, küçük ithalatçı. Peki bunlardan milyarlarca dolar vuran var. Saatlik işlemlerde. Diyoruz ki gelin bir komisyon kuralım. Hep biz bu ülkenin milletvekili değil miyiz? Buradan milyarlarca dolar vuranlar var. Yok mu diyorsunuz? Gelin yoksa o zaman ortaya çıkaralım. Niye çekiniyorsunuz? Bakın dürüst insanlar çalışmalarının denetlenmesinden, fikirlerine karşı fikirler getirilmesinden ve hesap vermekten zevk alırlar. Dürüst insansanız bunu kabul ederseniz hepinize saygılar sunuyorum. Gündeme getirip sonradan geri çekildiğim şeklinde asla olmayan bir şeyi söyleyerek sataşmakta bulunmuştur. Kürsüden cevap vermek istiyorum.
Buyurun.
Bu işlemlerin kurucusunun şöyle bir lafı var. Men dakika dukka. Tamam. Şimdi sizin tweetleriniz ortada. İnşallah bunu milletimizin kahir ekseriyeti izliyordur. Sizin tweetlerinize benim verdiğim cevaplar da ortada. Güya bankada çalışmışsınız. O şimdi hani kişiselleştirmeyeceğim meseleyi ama o kadar saçma sapan, o kadar yersiz 128 milyar doları halk almış. Ya bu halkta 128 milyar dolar varsa niye bizim döviz tevdiat hesaplarımızda yok? Ve söylediğiniz şey, Telekom iddiasını ben dile getirdim. Telekom'da yolsuzluk yok mu? Yok mu? Telekom battı geri geldi. Fakir ailelere kömür dağıtılırken yolsuzluk yapıldığı için görevimden aldınız beni. Yok mu? Elini vicdanına koy. Fakir ailelere kömür dağıtılırken yolsuzluk yapılmadı. Sayıştay raporlarını okumadın mı? Her seferinde Sayıştay yolsuzluğu kapatmak için o başkanlık kürsüsünü kullanmadın mı? Üçüncü köprü, üçüncü havalimanında 6,5 milyar avro yolsuzluk yapıldı. Bunu Sayıştay yazdı. Ben iddia ettim. Bir adım geri attım mı? Ama sen o kürsüde oturduğun sürece, sen o kürsüden bütün o yolsuzlukları kapatarak bu suça şerik oldun. Ben dedim ki centilmence konuşacağız. Meseleyi kişiselleştirmeyeceğiz. Ben buna bir ömür verdim. Öyle gidip de yetimin hakkını yiyerek değil. Beni görevden aldılar. Ben yolsuzluk açıkladım diye görevden aldılar. Ben yolsuzluk açıklamışım da geri durmuşum, öyle mi? Ben Berat Albayrak'ın yolsuzluğunu belgelerle Sayıştay raporuyla ortaya koydum.
Berat Albayrak'ın talimat verdiği savcı bana 11 ay hapis cezası verdi. Neymiş iftiramış? Aranızda avukat var. İftira suçunun gerçekleşmesinin şekilleri ortada. 11 ay hapis cezası aldım yolsuzluk açıkladığım için. Ben geri atmışım öyle mi? Hakim bana dedi ki hükmün geri açıklanmasını geri bırakacağım. Dedim ki ben yanlış yapmadım. Ben yetimin hakkını savundum ve ben böyle meydan okuyunca o saraya bağlı yargıdan 11 ay hapis cezası aldım. Sen kimsin bana laf etmek kim ya?